İyiyim, sağ ol. Brezilya'dan yeni geldim. Çok iyiyim, bomba gibiyim.
Hoş geldiniz. Nasıl geçti tatil o zaman onu soralım önce.
İnanılmaz güzeldi. Yeni yıla gerçekten bu kadar mükemmel girebilirdim. Çok güzel bir lokasyon.
Kaç, kaç yaşındasınız?
yirmi dört.
yirmi dört yaşında kaçıncı ülkenizi gördünüz?
<laughs> Oh,
Ortalama
olmuştur bayağı ya.
yüze yakın.
Yani yüz olmuş mudur bilmiyorum ama olmuştur. Hemen hemen yani çoğu yeri gördüm diyebilirim.
En beğendiğin yer ve en içinde şu an kalan yer.
Şu an en son gittim Jericoacoara, Brezilya'nın e, north tarafında kalıyor.
Gitmedin.
İnanılmaz değişik bir yer. Normalde Brezilya'ya gidenler direkt Rio'ya ya da e, Sao Paulo'ya giderler. Burası çok bilindik bir yer değil. Ama ben bayıldım yani kesin bir daha giderim oraya.
İstanbul.
Jericoacoara bakın.
<laughs> İçinizde kalan bir yer var mı? Görmek istediğiniz, göremedim diyediğiniz var mı?
Görmek istediğim yer e, Tokyo. Kesinlikle ve bu yıl inşallah onu. Ama biraz İstanbul'da kalıp şu an bir evle işle uğraşmak istiyorum.
Yeni bir eve mi çıkıyorsunuz yoksa?
Hayır, sadece ufak tefek böyle yeni yıl, yeni yenilikler. Öyle.
Evet, biraz da o zaman saçlardan konuşalım. Günün, günün ve anlam ve önemi. Saç deyince saçlarınıza çok vakit ayırır mısınız?
Saçlar. Ya aslında ayırmam ama böyle birkaç tane püf tabii ki de noktalarım var. Yani diplerini çok iyi nemlendirmek vesaire. Çünkü e, ne kadar çok kessek de diplerini eğer nemlendirmiyorsak boşuna gidiyor. Yani uzamıyor saç, onu öğrendim.
<laughs> Harika.
Öyle.
Çok da güzel görünüyorsunuz. O zaman iyi eğlenceler dileriz size.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzına sağlık. Görüşürüz.